Selamlar, ben Beytullah. Bugün sizlere YouTube üzerindeki reklamları ücretsiz bir şekilde nasıl kaldırabilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle yapmanız gereken YouTube kanalıma giderek vermiş olduğum linkten bu iki programı indirmek. İndirmiş olduğumuz programları kuralım. İlkini kurduk, bitti dedim. Şimdi diğerini kuruyorum. Burada güvenlik uyarısı verebilir. İzin vermeniz gerekiyor. Diğer ayrıntılar butonuna bastım. Yine de yükleyin butonuna basıyorum ve programımız yükleniyor. Bekleyelim. Şimdi iki programımız da yüklendi. Buradan bitti dedim. Yüklemiş olduğumuz YouTube Premium uygulamasına giriş yapıyoruz. Şimdi burada programın çalışıp çalışmadığını test edelim. Arama yerine herhangi bir video yazalım. Reklamın çıkıp çıkmadığını siz de görün. Gördüğünüz gibi videoda reklam çıkmadı. Diğerine basıyorum. Aynı şekilde diğer videolara da bakalım. Hiçbir şekilde reklam çıkmıyor. Gayet güzel bir program. Ayrıca programın ekstra bir özelliği daha var. O da YouTube'dan açmış olduğunuz müzik ya da videoyu ekranınız kapalı olsa bile arka planda çalmaya devam ediyor. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.